Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Melih.
Bugün sizlerle birlikte çok eğlenceli bir test yapacağız. Bu test bizim eğlenceli olup olmadığımızı ölçüyor. Eğlenceli biri misin adı.
Evet, toplamda yedi tane soru var. E, bütün sorularda dört tane şık var. Biz zaten şıklardan sonra cevapları ve skorları okuyacağız arkadaşlar. En sonunda da eğlenceli miyiz değil miyiz onu okuyacağız. Lütfen siz elinize bizim gibi bir kağıt kalem alın ve hemen başlayalım ilk sorudan o zaman. Sen eğlenceli biri misin sence?
Ben eğlenceli biriyim ya.
Tamam, eğlenceli. Bakalım ne çıkacak teste göre.
Bakalım ne çıkacak. Hemen başlıyorum ilk soruyla. bir. Şu anda ne yapıyor olmak isterdin? A. Valizimi toplayıp seyahate çıkmak. B. Uzanıp tembellik yapmak.
Oh.
C. Müziği açıp dans etmek. D. Adrenalin dolu bol hareketli bir şeyler. Sen ne seçerdin buradan?
Ben e, valizimi toplayıp seyahate çıkmak isterdim açıkça.
Daha yeni gelmedin mi sen?
Ya yeni, yok yani yeni gelmedim de seyahat çok güzel bir şey ya.
<laughs>
Ben seyahate çıkmak isterdim.
Evet, seyahat güzeldir. Ben adrenalin dolu bir şeyler yapmayı tercih ederdim. Böyle bungee olabilir, ne bileyim bir e, e, parasailing falan.
Ya ben de yapmışlığım var daha önce ama böyle şu an e, açıkça her zaman böyle bir şey yapmak istemem ya. Ben her zaman seyahate çıkmak isterim ama her zaman seyahate çıkmak isterim.
Ben her zaman olabilir ya böyle.
Hiç sıkıntı yok.
Ben mesela bu wetsuit var ya böyle buralarından kan- kanatlı manatlı.
Aha. Yarasa gibi uçuyorsun.
Uu, bayılıyorum, keşke yapabilsem onu, yapabilmek için ama çok ileri böyle şey olmak gerekiyormuş.
Ya izlemesi güzel de.
Bir önceki
O zaman skorları okuyalım. A e, otuz, ben otuz almışım. B diyenler on puan almış. C diyenler yirmi puan almış. D diyenler de kırk puan almış. Kısaca ben otuz puan aldım. Sen de kırk puan aldın.
Ben de kırk puan aldım buradan.
O zaman ikinci soruyu ben okuyayım hemen. Sıkıldığın zamanlarda ne yaparsın? A. Sıkılgan biri değilim. Hayatımda oyalanacak şey çok. B. Arkadaşlarımı arayıp onlarla buluşurum. C. Dışarı çıkıp yürüyüş yaparım. D. Facebook, Instagram gibi sitelerde takılırım.
B.
Ne diyorsun?
Ben A diyorum ya, ben kolay kolay sıkılmam.
Ee, ben sıkılıyorum bazen ya hayatta.
Ben yok, kolay kolay sıkılmıyorum.
Bazen.
Sıkıldığım anda kendime eğleyecek herhangi bir şey bulabilirim yani. Hani bir kitaptan dediğim gibi bir bungee jumping'e kadar herhangi bir şey olabilir bu.
Yani ben e, açıkça hani bazen sıkılıyorum. Çok sıkıldığım zamanlarda evdeyken e, Facebook, Instagram'da takılıyorum işin doğrusu. O yüzden kendime hemen e, o zaman puanları okuyalım. A diyenler kırk. Sen kırk aldın zaten.
Evet, ben kırk aldım.
B otuz, C yirmi, D de on puan aldı. Ben on puan almışım buradan. Şu.
Evet, hemen üçüncü soruyla devam ediyorum. Her şeyin ters gittiği bir gün ne yaparsın? Bu benim başıma çok sık gelir. Bakalım e, cevaplarda beğeneceğim bir cevap olacak mı? Tüm gün canımı, canım sıkkın bir şekilde dolanırım. B. Kendimi eğlendirecek bir şeyler yapmaya çalışırım. C. Ne olursa olsun umursamam ve keyfime bakarım. D. Canımı sıkan şeyi unutmaya çalışırım.
Sen buyur bu sefer.
Ben C diyorum. Ne olursa olsun umursamam ve keyfime bakarım.
Yani açıkça ben o kadar <laughs> umursamaz bir adam değilim. Ya öyle olmak güzel bir şey tabii ama ben canımı sıkan şeyi unutmaya çalışırım. Bir şekilde unutmaya çalışırım. E, tüm gün canım sıkkın şekilde durmam ama e, o kadar da böyle yani aman ne olacak değil. Ben biraz yok onu ben o kadar değilim.
Vur patlasın çal oynasın. Ben öyleyim.
O zaman
Hemen puanları okuyorum. A diyenler on, B diyenler otuz, C diyenler ben kırk, D diyenler Melih yirmi puan aldı.
evet yirmi puan aldım ben buradan. Ne sıklıkta gülen birisin? Dördüncü soru. A. Pek gülen biri değilim. Sadece arada, arada bir gülümserim.
B. Günde en az yedi sekiz kere kahkaha atarım. E, C. Tüm gün kahkaham eksik olmaz. D. Ciddi biri olduğum için gülmek falan bize ters. Aa, bize ters diyorum.
Bize ters.
Bize ters gülmek. Ne diyorsun sen, başla buyurun.
Ben tüm gün kahkaha eksik olmaz ya. Ben sürekli gülen ve güldürmeyi seven biriyim.
Vallahi ben de öyle ya. Yani sırf, sırf videoda mesela yedi sekiz kere kahkaha atmışızdır belki.
Evet, sen de sen de gülen bir insansın.
O yüzden yedi sekiz az bir rakam geldi bana. Tüm gün kahkaham eksik olmaz diyorum ben de.
Evet.
A yirmi puan, B otuz puan, C kırk puan. İkimiz de C kırk puan aldık Cem'le buradan. D de on puan. Kendimize kırk yazalım buradan o zaman.
Evet.
Benim arada puanlarım çok enteresan. otuz, on, yirmi, kırk şeklinde gidiyor.
<laughs> Bütün hepsini gezdin sen yani.
Hiç böyle sta- stabil, stabil bir şey yok bende şu an kadar.
Ben çok stabilim, hepsi kırk bende.
Vay arkadaş.
Hemen beşinci soruyla devam ediyorum. Genelde hangi konular üzerine muhabbet edersin? A. Gündelik hayatta yaptığım şeyler. B. Sinir olduğum insanlar ve olaylar. Biraz dedikoducuymuş bu.
Evet.
C. Yaşadığım komiklikler veya duyduğum komik hikayeler. D. O sırada aklıma ne gelirse demiş. Ben o sırada aklıma ne gelirse diyorum.
Yani hani hiç mantıklı olup olmaması dert değil yani.
Ya hiç önemli değil.
<laughs>
Yani bazen böyle saçma gördüğüm bir e, kedi videosu üzerine konuşabilirim. Bazen de gerçekten böyle entelektüel sohbetlerde yapabiliyorum yani.
Yani ben açıkça yaşadığım komiklikler veya duyduğum komik hikayeler diyorum burada C. Hemen puanları okuyayım o zaman ben.
Evet.
A yirmi puan, B on puan, C kırk puan, D de otuz puan. Ben buradan kırk puan almışım.
Ben de otuz aldım.
Sen buradan otuz puan almışsın. Ben bunu not alayım.
Vay.
beş, beşinci soru otuz puan. Devam edelim. Okuyorum. Arkadaşlarınla ormanda yürürken çamura basınca her tarafın çamur oldu. Ne yaparsın? Çamura battın yani. A. Hemen eve giderim. B. Arkadaşlarımla çamur savaşı başlatırım. Bu kesin sen bunu yaparsın.
Ben öyle yapıyorum. <laughs>
E, tam yani o arkadaş sensin yani. C. Yürüyüşe devam ederim. D. Çok sinirlenirim, bir daha da ormanda yürüyüşe gitmem. Bu artık ormanı silmiş komple.
Oo, bu, bu <laughs> hayatından ormanı çıkardı, varlığını çıkardı.
Yani
Yani arkadaşlarımla çamur savaşı başlatırım ama şimdi onun bulunduğun ortamda çok ee, evet alakası var.
alakası var. Rahat bir ortamda diyeyim ya.
Evet, rahat bir ortamdaysam, arkadaşlarımsa zaten evet ya ben hani çamur savaşı başlatmasam bile bir daha üstüne zıplayabilirim yani.
Normal, rahat. Arkadaşlar nasıl işte?
Çok umursamam açıkçası.
Yok sen başlatırsın abi. Sen sen yani ben de gitsem seninle ormana
<laughs> Evet, seni kesin çamurlarım ben orada.
çamurları çamurlarsın evet. O, sen B dedin abi.
Ben buraya ne dedim? B dedim.
Ben de yürüyüşe devam ederim dedim. Ee, hayat devam ediyor diye.
Hemen puanları okuyorum o zaman. A yirmi puan, B kırk puan, C otuz puan, D on puan. Bence sen yürüyüşe devam etmezsin ama.
Ederim ederim.
Etmezsin etmezsin. Böyle bir sinirlenirsin ya, üf üf olursun böyle bir.
Hayır şey yaparım böyle yani yani öf ya filan derim ama yürüyüşe de yani geri dönmem yani ondan sonra.
Evet ya, oradan da geri dönülmez. O zaman ben buradan kırk puan aldım. Sen otuz puan aldın.
otuz puan aldım. Geldik son soruya. Bir arkadaşın doğum günü partisine gitmen lazım ama inanılmaz yorgunsun, ne yaparsın? Ben ekerim net. Çok net ekerim ben doğum gününü.
<laughs> Bilemedim.
<laughs> Ben ekerim abi.
Şıkları görmem lazım. Şıkları görmem lazım.
A. Ayıp olmasın diye giderim. Ee, bir saat durup çıkarım.
Bu daha ayıp bence ya.
B. Arkadaşımı arayıp özür dilerim ve eve uyumaya giderim. C. Gidince yorgunluğumu unutup partinin sonuna kadar kalırım. D. Partilerden nefret eden biriyim.
Ya bu soruda birazcık ben bir değişik bir cevap vereceğim. Ben pek böyle parti kafasını seven birisi değilim. Ama giderim. Gidince de sonuna kadar kalırım.
Yani C diyorsun yani.
D, C diyorum. Evet, gidince sonuna kadar kalırım.
Yani ben yorgunsam pardon abi çok yorgunum kusura bakma başka zaman görüşürüz. Günler torbaya mı girdi? Zaten doğum günü nedir ki diye felsefi bir cevaplar vererek ee,
Yani evet, yani hani doğum günü falan bir şeylerin kutlanması bana biraz e, çok mantıklı gelmiyor.
ben uyumaya giderim.
Hani biraz bunlar sistemin bize.
Ben net uyumaya giderim abi. Ben B diyorum. Hemen o zaman cevapları okuyalım. Buyurun.
Okuyalım. A otuz, B yirmi, C kırk, D on puan alıyoruz buradan. Ben böyle kırk ile on arasında gidip geliyorum. Bir yirmi beş mi yazsam kendim acaba diye.
Uçurum. Yaz yaz kırk yaz.
kırk yazıyorum ben de.
Ben de e, B diyerek yirmi puan aldım. O zaman hemen bir biz bizim puanlarımızı toplayalım. Siz de kendi puanlarınızı toplayın.
Hemen geliyoruz.
Bakalım ne çıkacağız.
Puanlarımızı hesapladık. Geldik arkadaşlar. Ben iki yüz yetmiş puan almışım. Yani ben kendime tam iki yüz yetmiş demiyorum ama burada böyle hani e, bir iki soruda dediğim gibi hani böyle arada kaldım.
Muallakta kaldın yani.
Evet, muallakta kaldığım için böyle iki yüz artı eksi on diyorum.
iki yüz yetmiş artı eksi on diyorsun yani.
Hemen o zaman okumaya başlıyorum.
Ben de yüz seksen puan almışım. Cemciğim sormadığı için çok teşekkür ederim.
Özür dilerim, kusura bakma.
yüz seksen puan almışım ben de.
Hemen o zaman okuyorum. yetmiş ile yüz on arası alanlar sıkıcı insan demiş size. Maalesef çok sıkıcı birisin. İnsanlarla aran pek iyi değil. Ama biliyorsun değil mi? Hayat yalnız başına olunca çok sıkıcı. Bulduğun fırsatları değerlendirerek insan içine karışman, yeni arkadaşlar edinmen lazım demiş sizlere arkadaşlar.
Evet, yüz yirmi yüz yetmiş arasındaki kişilere ki ben burada değilim. Ben bir sonrakindeyim.
<laughs> Ucundan böyle.
Ucundan ucundan yüz yetmiş aynen. Ciddiyet abidesi demiş. Sana Joker'in Batman'e sorduğu soruyu sormak gerekiyor.
Why so serious?
Neden bu kadar ciddisin yani? Why so serious? Bir de güler. Galiba ciddi olmayı havalı buluyorsun ama gülmek insanlara çok yakışıyor. Biraz eğlenmeye çalış. Eminiz çok seveceksin. Yani ciddiyet abidesi arkadaşlarımıza.
Demiş bu e, kategoriye girenlere. yüz seksen iki yüz otuz arası alanlar böyle ucundan Melih'in yakaladığı kategori.
Evet bu. Evet.
Bu eğlenceli. Eğlenmeyi biliyorsun ve canın istediğinde çevrendekileri çok eğlendirebiliyorsun. Başına kötü bir şey geldiğinde başta afallasan da kendini hemen toparlıyorsun.
Doğru.
Biraz daha çabalarsan etrafa çok daha fazla neşe saçan biri olacaksın. Lütfen potansiyelini değerlendir demiş Melih sana.
Benim için doğru bence çünkü e, bazen çünkü böyle gereksiz zamanlarda böyle bir düştüğüm oluyor.
Evet, seni bayağı...
Hani bir şeyler oluyor böyle hani modum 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 düşüyor ama genelde eğlenceli bir insan olarak ben de kendimi görüyorum.
Evet evet. Bazen burada tavır yaptığım falan modun düşüyor. <laughs>
Bence normal yani hani.
Evet, seni güzel tutturmuş. Bakalım benim hakkımda iki yüz yetmiş.
O zaman ben seni ben okuyayım. Sen kaç yapmışsın? iki yüz yetmiş. Abi zaten iki yüz kırk ile iki yüz seksen arasıydı limit. Yani sen zaten hepsi kırk.
Zaten bir yerde otuz almışım. Onun dışında hepsi kırk benim yani.
iki yüz kırk iki yüz seksen arası arkadaşlar için test bize Luna Park demiş. <laughs> Sen de Luna Park'sın. Sen gerçekten çok eğlenceli birisin. Seninle zaman geçirmek adeta Luna Park gitmekten farksız. Hmm.
Keşke herkesin senin gibi bir arkadaşı olsa. O kadar hayat dolusun ki girdiğin yerin enerjisi seninle birlikte değişiyor.
Estağfurullah.
Bitmek tükenmek bilmeyen bir eğlence depom var demiş. Aslında sen de eğlenceli bir insansın zaten. Tutmuş yani test.
Yani eğlence deposundan çok enerji depom var. Evet, çok enerjik biriyim.
Evet.
Bu da enerjim...
Festival gibisin, katılmak istiyorum Cem.
<laughs> Ah canım, teşekkür ederim.
Evet, onu buradan o yani onu söylüyor zaten.
<laughs> Evet, festival gibiyim ya.
Yani bence bu test benim açımdan tuttu. E, Cem için de yani bence Cem tam bir Luna Park olduğu için tuttu. E, sana sonra Luna Park diyeceğiz. Arkadaşlar Cem Luna Park diyebilirsiniz bundan sonra.
<laughs> Bana Luna Park diyebilirsiniz arkadaşlar.
O zaman hemen bu teste O H M'den bir puan verelim. Ne diyorsun?
Ben çok oha veriyorum.
Çok oha tuttu.
Eğlenceli, çok eğlenceli bir testti.
Eğlenceli test, eğlenceli de insanlarmışız. O yüzden çok oha verebiliriz.
Evet.
Bu arada arkadaşlar tam buradaki linki tıklayarak Tuğçe'ye yaptığımız şakayı bulabilirsiniz. Biz Tuğçe'ye böyle bir bilgisayar şakası yaptık. E, telefonla bilgisayarını böyle yönettik. Bakalım nasıl olmuş, tam burada izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.